Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlere sınıflardan ve sınıfları üretirken arkadaşlar içerisinde oluşturacağımız nesnelerin neleri bilmesi gerektiğinden ve neleri yapması gerektiğinden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar, sizlere şöyle izah etmek gerekirse diyelim ki bir nesne ürettiniz. Şunu bir nesne olarak düşünelim. Şimdi nesnelerin arkadaşlar iki önemli fonksiyonları vardır. Bunlar bir bilme fonksiyonu, bir de arkadaşlar yapma fonksiyonu diyebiliriz. Şimdi nesneler ne ile bilme fonksiyonunu yerine getirirler arkadaşlar? Değişkenlerle. Variables dediğimiz İngilizcesi değişkenler demektir arkadaşlar. Değişkenlerle arkadaşlar nesneler bilme fonksiyonunu gerçekleştirir. Yapma ise arkadaşlar metotlarla olur. Methods. Şimdi diyelim ki bir alışveriş kartı nesnesi oluşturdunuz. Şurada bir alışveriş kartı nesnemiz olsun arkadaşlar. Şimdi bu alışveriş kartı nesnemiz neyi bilmek zorunda? Mesela kendi içeriğini bilmek zorunda değil mi arkadaşlar? Yani kartın içeriğini bilmek zorunda. Bir kere kendinden haberdar olmak zorunda. Neyi yapmak zorunda veya neyi yapabilir arkadaşlar? Mesela kendisine içerisinde ne kadar para kaldığını kontrol etmesi gerekebilir değil mi? Biz buna mesela bir metot tanımlarız. Check metodu. Check out diyelim buna İngilizce olarak. Dolayısıyla kendi içerisinde diyelim ki bir işte alışveriş kartı olsun. İçerisinde şu an 2000 lira para olsun arkadaşlar. İçeriğini bilmezse bu alışveriş kartı nasıl kullanılacak? Kullanılamaz. Ve siz gittiniz bu alışveriş kartını bir mağazada kullandınız. Mesela diyelim ki 1000 lirasını harcadınız. Eksi 1000 lira. Geriye 1000 lira kaldı. Bunu nasıl sonradan öğrenecek? Checkout fonksiyonuyla arkadaşlar. Dolayısıyla nesnelerin iki önemli özelliği vardır. Bilme ve yapma şeklinde. Bilme özelliklerini içerisindeki değişkenlerle arkadaşlar, yapma özelliğini ise metotlarla sağlarlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bunları siliyorum. Tabii bu nesnelere birden fazla örnek verilebilir. Önemli değil. Mesela diyelim ki bir şarkı nesneniz olsa arkadaşlar. Neyi bilmesi gerekir mesela şarkı nesnesinin? Şarkıyı yapanın kim olduğu, yani artistin ismi, sonra şarkının başlığını bilmek zorundadır. Ve biz bunları nasıl isimlendirmiştik? Değişkenler olarak, variables.
Ve yapması gerekenler nedir? Mesela şey yapabilir. Şarkının arkadaşlar, şarkı nesnesi başlığını değiştirebilir. Artistini belirleyebilir arkadaşlar veya oynatabilir. Dolayısıyla nesne denildiğinde Java'da aklınıza iki tane şey gelecek. Bir, bilme özelliği nesnelerin, bir de yapma özelliği arkadaşlar. Şimdi sınıflardan daha önce bahsetmiştik. Sınıflar birer nesne değildir. Fakat sınıflar nesneleri üretebilmemiz için arkadaşlar bir yapı birimidir diyebiliriz. Şimdi daha önceden sizlere sınıfların nesnelerin bir taslağı olduğunu söylemiştim. Aslında sınıflar Java sanal makinesine nesnenin nasıl yapıldığını söylerler arkadaşlar. Ve her bir nesne kendi içerisinde o özel değerlere sahip olur. O sınıf sayesinde. Şimdi mesela örneğin size bir örnek vereyim. Bir diyelim ki buton sınıfı tanımladınız arkadaşlar. Buton sınıfının içerisinde yüzlerce buton tanımlayabilirsiniz. Ve her bir butonun kendine ait bir büyüklüğü, bir şekli, bir başlığı, bir rengi olur değil mi? Dolayısıyla bunları nasıl tespit ederiz arkadaşlar? İşte sınıflarla. Şimdi gelin arkadaşlar sizlerle birlikte ilk nesnemizi yapalım. Şimdi nesneyi yapmadan önce arkadaşlar nesneyi yapmak için nelere ihtiyaç duyacağız? Bunlardan bahsedeyim size. Öncelikle iki tane sınıfımız olacak. Birincisi arkadaşlar nesnemizin tipini belirlemeye yarayacak. Mesela köpek sınıfı diyeceğiz. Dolayısıyla nesnemizin tipi köpek olacak. Bir gömlek sınıfı dediğimizde nesnemizin tipi gömlek olacak. Televizyon sınıfı dediğimizde de nesnemizin tipi televizyon olacak arkadaşlar. Ve ikinci sınıfımızı ise tester class diyeceğiz. Yani test için kullanacağız. Buraya main metodunu koyacağız ve bu main metodu sayesinde arkadaşlar nesnelerimize erişeceğiz ve nesnelerimizi yaratacağız. Şimdi dolayısıyla test sınıfının tek bir görevi olacak arkadaşlar. Metotlara ve değişkenlere erişebilmek ve dolayısıyla bunları çalıştırabilmek arkadaşlar. Bundan sonra vereceğimiz örneklerde her zaman ilk yani bu yöntemi kullanacağım. Bir gerçek sınıfımız olacak. Nesnemizin tipini belirleyen bir de test sınıfımız olacak arkadaşlar. Test sınıfının tek amacı ürettiğimiz metot ve değişkenleri yani nesnenin metot ve değişkenlerine erişmek olacak arkadaşlar ve bunları denemek olacak. Şimdi gelin ilk sınıfımızı yazalım arkadaşlar. Şu eski sınıfları ben bir kapatayım. Şuradan <clears throat> New diyorum arkadaşlar. Source üzerindeyken, src'nin üzerindeyken new diyorum ve yeni bir Java sınıfı oluşturuyorum. Diyelim ki üreteceğimiz sınıfın adı köpek olsun. Dog sınıfı arkadaşlar. Hemen zaten Enter'a bastığımızda Java bize bir sınıf üretti arkadaşlar. Dog sınıfı. Şimdi dedik ki sınıfların içerisinde ne olacak? Değişkenler olacak arkadaşlar. Biz buna instance variable diyoruz. Variables. Yani örnek değişkenler. Ne diyelim? Mesela köpek sınıfında şunu diyelim arkadaşlar. Köpeklerin bir büyüklüğü olur ya. Integer size. Hatta gelin Türkçe diyelim. Hatta gelin sınıfın da adını değiştireyim ben. Köpek diyeyim, kopek diyeyim arkadaşlar. Sonra şurası kızarsın. Burası kızarınca da ne yapıyorduk? Burayı değiştir diyorduk. Şurayı hemen değiştireyim arkadaşlar. <clears throat> Dolayısıyla şu dog.java sınıfını köpek.java'ya çevirsin ve hatamız giderilsin. Rename file diyorum ve hata gitti. Şimdi dedik ki bunun içerisinde değişkenler olacak ve metotlar olacak dedik bu sınıfın içerisinde. Şimdi gelin değişkenlerimizi belirleyelim. Mesela köpeğimizin bir boyutu olacak değil mi arkadaşlar? Boyut nedir? Bir sayısal değerdir değil mi? O halde integer'dır. Integer boyut diyorum arkadaşlar. Sonra bir mesela köpeğimizin ismi olabilir. İsim nedir? Kelimedir. Kelimeleri tutarken ne kullanıyorduk? String arkadaşlar. Köpeğin ismi diyorum. Başka ne kullanabiliriz arkadaşlar? Bir de mesela köpeğin cinsi olsun. O da string olsun arkadaşlar. Cins diyelim. Artık ne cins bir köpekse. Ve sonradan arkadaşlar mesela 3 tane ne belirledik biz buraya? Instance variables belirledik. Yani değişken belirledik. Köpeğimizin, köpek sınıfımızın boyutu, ismi ve cinsi. Bir de metot belirleyelim arkadaşlar. Metot belirlerken ne yapıyorduk? İlk önce accessor'ımızı public, herkese açık olsun. Void, geriye değer döndürmesin. Mesela köpek sınıfımız da havla diye bir metot belirleyelim arkadaşlar. Ne yapıyorduk? İlk önce accessor'ımız olan public mi, private mi onu belirliyoruz. Sonra metodumuz geriye değer döndürecek mi, döndürmeyecek mi? Döndürmeyecekse void diyoruz. Döndürecekse döndüreceği değer integer'sa buraya integer, string ise string yazıyoruz ve neydi? Metodumuzun, fonksiyonumuzun ismi. Fark etmez. Metot da diyebilirsiniz, fonksiyon da diyebilirsiniz arkadaşlar. Sonra aç kapa parantez ve süslü parantezlerimiz arkadaşlar. Şimdi Süslü parantezlerimizi açtıktan sonra havla fonksiyonunda ne yazdırsın bize arkadaşlar? System out print line diyorum. Havlasın köpeğimiz. Nasıl havlıyor Türk köpekleri? Hav hav diye, değil mi? Hav hav. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Test sınıfımızı yapalım. Yalnız yapmadan önce ben şu eski sınıfları bir sileyim arkadaşlar. <clears throat> Çünkü onlara şu an artık ihtiyacımız yok. Kafamız karışmasın. Şu üçgen sınıfını ve şekil sınıfını da siliyorum ki bunlar şu an zaten artık bunları kullanmayacağız. Köpek sınıfımız ve sadece şurada ne olsun? Köpek sınıfımız ve köpeği test edeceğimiz tester sınıfımız. Tekrardan new diyorum. Java class diyorum arkadaşlar. Ne diyelim? Köpek şey, tabi Türkçe karakter yazmayacağız. Köpek test sürücü sınıfımız olsun bu da. Enter diyorum ve bu sınıfımızı da oluşturuyor Java bizim için. Şimdi bu sınıfımızda arkadaşlar ne dedik? Main metodu kullanacağız, değil mi? Public static void main. Main sınıfımız. Main sınıfımız string türünde değerler alıyordu. String argümanlar alıyordu. Argümanlar. Bakın geldi. Şu an main metodumuz geldi. Çünkü hareketlendi. Ve süslü parantezlerini açtığımızda ne yaptık arkadaşlar? Main sınıfımızı, main metodumuzu da açmış olduk. Buraya arkadaşlar ne yazacağız? Artık köpek sınıfımızla ilgili test kodlarını yazacağız. Şimdi gelin arkadaşlar test sınıfımızın içerisinde bir tane köpek nesnesi yapalım.
Ve diyelim ki arkadaşlar, nasıl yapıyorduk köpek nesnemizi? Şurayı bir boşaltayım. Main metodumuzun içerisindeyiz arkadaşlar. Ne diyoruz? Köpek diyoruz. Köpek sınıfımız bakın geldi zaten. Ne diyelim? İlk köpeğimiz olsun. İlk köpek nesnesi diyorum. Eşittir. New anahtar kelimesini kullanıyorum. Ve tekrar sınıfımızın adını yazıyorum arkadaşlar. Ve böylelikle Java sanal makinesi aslında heap'te arkadaşlar bize bir boşluk ayırıyor, bir yer ayırıyor ve köpek nesnesine veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla ilk köpek nesnemizi ne yaptık? Oluşturduk. Ve arkadaşlar mesela ben artık şunu diyebilirim. İlk köpek dediğimde arkadaşlar nokta dediğimde bakın bana boyut, cins ve ismi geliyor. Mesela ilk köpek nokta boyut dediğimde boyutunun atamasını yapabilirim. Mesela boyutu bilmiyorum da tam böyle doğru mudur? 3 inç olsun mesela. Ondan sonra diyelim ki ilk köpek nokta diyorum. Mesela cinsi. Ne olsun cinsi? Köpeklerin cinsini de çok bilmem de. Ne olsun arkadaşlar? Terrier olsun. Yani inşallah terrier bir köpek cinsidir. Bilmiyorum. Terrier. Artık doğru veya yanlış. Önemli değil yani. Bir şeyler atadık. Sonra ilk köpek nokta ne kaldı arkadaşlar? İsim. Ne olsun köpeğimizin ismi? Karabaş olsun arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de hep Karabaş derdik biz köpeklere. Karabaş diyorum. Dolayısıyla ilk nesnemizi oluşturduk ve ilk nesnemizin bütün bakın arkadaşlar değişkenlerine yeni değerler atadık. Boyutuna 3 inç dedik, cinsine terrier atadık ve isim olarak da Karabaş verdik. Bakın ben bu köpek sınıfımı burada öğretmiştim. Dolayısıyla bu köpek sınıfına arkadaşlar köpek sınıfımın değişkenlerine bakın burada erişebiliyorum. Bu çok önemli bir özellik. Şimdi arkadaşlar gelin size şu nokta dot operator dediğimiz operatörden de şurada kısaca bahsedeyim. Şimdi nokta operatörü nedir arkadaşlar? Çünkü bunu artık hep kullandık. Hep de anlatacağız dedik. Hala anlatmadık. Nokta operatörü. Şimdi ne işe yarar arkadaşlar bu nokta operatörü? Ben size onu şuraya yazayım çünkü sürekli biz bunu kullanacağız arkadaşlar.
Şöyle. Şimdi not almak istediğimizde hani slash yıldız ve yıldız slashlar arasına not alıyorduk ya. Nokta operatörü nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir nesnenin durumuna ve davranışlarına, yani nesnenin arkadaşlar değişkenine ve metotlarına erişmenizi sağlar. Dolayısıyla yazalım. Nesnenin değişkenlerine ve metotlarına erişmenizi sağlar. Aslında arkadaşlar siz buraya nokta diyorsunuz da bunun Java'da yani gerisinde, background'unda bir sürü tanımlama var. Yani o yüzden siz ilk köpek nokta dediğinizde boyut, cins ve isim geliyor. Hani şey zannetmeyin. Yani bu böyle tanımlanmış. Yani bu bir emir operatörü aslında. Dolayısıyla biz bu nesne operatörü nokta operatörü sayesinde nesnemizin değişkenlerine ve metotlarına erişim sağlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelin biraz daha pratiğimizi artıralım. Dolayısıyla yeni bir sınıf oluşturalım ve bu sınıftan nesneler üretelim. Bu sefer de ürettiğimiz sınıf arkadaşlar şey olsun. İsmi film olsun arkadaşlar. Üreteceğimiz sınıfın ismi. Arkadaşlar bir de ne üreteceğiz? Java class film test sürücüsü üreteceğiz. Sürücü sınıfı üreteceğiz. Şimdi ürettiğimiz film sınıfında arkadaşlar bazı değişkenlerimiz olsun. Mesela filmin neyi vardır? String başlığı vardır değil mi arkadaşlar? Başlığı vardır. Başka neyi vardır? String filmlerin neyi vardır arkadaşlar? Mesela oylamadan ne kadar puan aldı? Onu integer deriz. Filmin türü arkadaşlar. Şuraya türünü yazalım. Filmin türü de Türkçe karakter olmasın. Turu diyelim. Anladınız siz. Sonra bir de integer ratingini alalım arkadaşlar. Değişken olarak. Film sınıfımızı tanımladık ve 3 tane instance variables dediğimiz 3 tane değişken tanımladık arkadaşlar. Sonra gelin buna bir metot belirleyelim. Public void arkadaşlar ne diyelim? Oynat. Filmi oynat. Filmi oynat metodu belirleyelim. <clears throat> Hemen bunu da belirliyorum. Film oynatıldığında bize ne versin arkadaşlar? System out print line. Ne yazdırsın?
Film oynatılıyor yazdırsın. Evet, ne yaptık? Film sınıfımızı oluşturduk ve değişkenlerini belirledik ve ona bir metot belirledik. Şu an daha bunları kullanmadık. Gelin test sürücü Java'mızda kullanalım. Yani burada kullanmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk önce bir main metot belirliyorduk, değil mi? Neydi main metodumuz? Public static void main. Ne alıyordu arkadaşlar? Main metodumuz string argümanlar alıyordu. Arguments ve süslü parantezlerimizi açtık arkadaşlar. Main metodumuzu da belirledik. Bu olmadan zaten sınıfımızı çalıştıramayız. Sonra gelin ne yapalım? Yeni bir film nesnesi üretelim. Diyelim ki arkadaşlar neydi? Sınıfımızın adı filmdi. Yeni film diyorum. İlk nesnemizi üretmek için eşittir. Ne yapıyorduk? New anahtar kelimesini kullanıyorduk ve tekrar film sınıfımızın adını yazıyorduk. Aç kapa parantez arkadaşlar. Dolayısıyla heap alanımızda ne oluştu? Java bize yeni bir nesne, yeni film nesnesi oluşturdu. Bu yeni film nesnesi sayesinde arkadaşlar, hatta buna şey diyelim. Ha, yeni film, ilk film diyelim hatta arkadaşlar. İlk film olsun. Birkaç tane film nesnesi tanımlayalım. Sonra bundan mesela 2-3 tane tanımlayalım. İlk film, şu ikinci film olsun. İkinci film nesnemiz. <clears throat> Bu arada bunları çoğaltmak için yanına gelip CTRL-D yaptığınızda direkt çoğaltacaktır arkadaşlar. Üçüncü filmimizde yine nesne, üçüncü film nesnemiz de bu şekilde oluşturuldu. Gelin bunların atamalarını yapalım arkadaşlar. Mesela ilk filmimizin atamasını yapalım. İlk film eşittir. İlk film pardon nokta ne demiştik? Başlık demiştik değil mi? İlk filmimizin başlığı ne olsun arkadaşlar? Tanrılar Susmazlar olsun. Ondan sonra yine ilk filmimizin neyi vardı? Nokta ratingi vardı veya türünü yazalım. Türü nedir? Tanrılar Susmazlar. Böyle bir film var mı bu arada bilmiyorum. Atıyorum yani. Türü ne olsun? Drama olsun. Drama. Ondan sonra ilk film diyorum yine. Ratingi de çok iyi bir rating almamış olsun. Diyelim ki ne olsun biliyor musunuz? -2 alsın.
Evet. Eksi 2. Şimdi az önce tırnaklar içerisine yazdığımda niye kabul etmedi? Çünkü rating değeri bir string değer olmadığı için arkadaşlar. Integer olduğu için bunu bu şekilde sadece stringleri biz tırnak içerisine yazıyoruz. Dolayısıyla ne yaptık? İlk film nesnemizi oluşturduk ve değerlerini atadık. İkinci film nesnemizi de oluşturmuştuk. Onun da değerlerini atayalım. <clears throat> İkinci film nesnemiz niye büyük yazdı ya? İkinci film nesnemiz nokta hemen başlık diyorum. Başlığı ne olsun arkadaşlar? Tanrılar çıldırmış olmalı. Çıldırmış olmalı diyelim. Sonra ikinci filmimizin türü ne olsun arkadaşlar? Komedi olsun. <clears throat> Ve ikinci filmimizin ratingi de arkadaşlar 5 alsın mesela. Sonra üçüncü filmimizin değerlerini atayalım. Üçüncü film diyorum. Nokta başlık olsun. Mesela başlık ne olsun? Gri'nin 50 tonu. Sonra üçüncü film nokta türü ne olsun arkadaşlar? Korku olsun. Atıyorum bunların hepsini bu arada. Böyle bir film var mı yok mu onu da bilmiyorum. Sadece hani örnek verebilmek için. Ratingi de arkadaşlar ne olsun biliyor musunuz? 3 olsun arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bütün bunları yaptık. Sonra ne diyelim? Bizim daha önceden film sınıfımızda belirlediğimiz filmi oynat vardı değil mi? Dolayısıyla şimdi ben film test sürücüsünde bunları çalıştır dediğimde arkadaşlar şurada ne göreceğim? Hiçbir şey görmeyeceğim. Çünkü hala ben film sınıfında yarattığım şu metodu başlatmadım. Dolayısıyla diyelim ki bunu ilk film için ilk film nokta filmi oynat. Bakın geliyor metot. Buna nokta operatörüyle erişiyoruz. Filmi oynat dediğimde arkadaşlar ve bunu çalıştırdığımda bakalım ne olacak. Film oynatılıyor dedi. Görüyor musunuz? Çünkü biz burada ne demiştik? Film oynatılıyor. Hani bunu yazdır demiştik. Dolayısıyla ilk film oynatılıyor.
Şimdilik burada duralım arkadaşlar ve bu dersimizde neyi öğrendik? Bir sınıf yapmayı ve sınıftan nesne üretmeyi, sonra sınıfımızın içerisinde belirlediğimiz metotlara ve değişkenlere bu nesne sayesinde erişebilmeyi öğrendik arkadaşlar. Şimdilik burada kalsın çünkü süremiz bayağı uzadı. Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Bir sonraki dersimizde ise yeni bir oyun bizi karşılayacak arkadaşlar. Bir guessing game dediğimiz bir hatırlama oyunu yapacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.